Merhabalar, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günle, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Herkese kucak dolusu saygılar, selamlar. Evet arkadaşlar, tatilin sonuna geldik. Şu an otelden ayrılıyoruz. Kahvaltımızı yaptık. Bavullarımızı arabaya yerleştirdik arkadaşlar. Şu an otelden ayrılıyoruz artık. Her güzel şeyin arkadaşlar tabii ki de bir sonu var. Bugünlük de burada tatili bitirdik. Ankara'ya dönüş başladı. Bugün de aşırı sıcak var arkadaşlar. Yani biz ayrılıyoruz. Tam sıcaklar geldi. O da nasıl bir şey demek ki ya. Yapacak bir şey yok. Yine de güzeldi. Şükürler olsun. İyi tatildi. Eğlenceli geçti. Bizler de eğlendik. Çocuklar da eğlendi. Allah nasip ederse yine geliriz. Daha yeni başlıyor yaz. Hayırlısı olsun bakalım. Hasan, üzgün müsün? Tatil dönüşü. İnsan alışıyor değil mi? Dönüş yaparken de illaki insanda üzüntü oluyor. Biraz yüksek sesle konuş. Sesten anlaşılmıyor. Güzelmiş buralar Hasan ya. Beğendik yani. Daha sezon yeni başlıyor. Tekrar geliriz inşallah. Hadi bakalım. Nasibimizde bu varmış. Yapacak da bir şey yok. Evet arkadaşlar, yolluk bir şeyler aldık Hasan'la birlikte. Hasan kahvaltı yapalı yarım saat olmadı. Biz hala abur cuburun derdindeyiz. Nasıl oluyor bu iş? Hemencik karnımız acıktı. Birazcık çikolata yiyelim. <laughs> Arabada giderken <clears throat> ağzımız boş durmuyor arkadaşlar. Sürekli bir şeyler atıştırmaya çalışıyoruz. <laughs> Gelirken üşüdük Hasan. Hırka vardı. Şu anda yanıyoruz arabada. Arkadaşlar birazcık mola verdik. Yol kenarında durduk. Biraz muz alalım. Antalya'dan muz almadan gitmek olmaz tabii ki de. Her yer muz zaten. Buranın muzu meşhur.
Bütün köy ürünleri var arkadaşlar burada. Doğal ürünler. Biraz sıcak yer olduğu için her şey erkenden çıkmış. Domatesi, biberi, salatalığı, her şeyi var. Hasan maşallah her şey çıkmış burada ya. Her şey var arkadaşlar. Meyveler, sebzeler erkenden çıkmış burada. <laughs> Bizim orada da yani kuru toprak var. Hiçbir şey yok. Buranın maşallahı var. Hadi gidelim artık. Güzeldi Hasan ya. Şükürler olsun. Tatil iyi geçti. Artık yola gitmenin vakti geldi. Arkadaşlar böyle yol boyu komple muz, meyve, sebze böyle vatandaş yola giderken alıyor. Bizler de muz falan bir şeyler aldık arkadaşlar. Şimdi arabaya biniyoruz artık. Dağ taşı delip yol yapmışlar arkadaşlar. Burası Konya Akseki yolu. Kışın çok sert geçtiği yer arkadaşlar burası. Yani hep derler kış olduğunda Konya Akseki dağları diye. 2 metre 3 metreye ulaşan yükseklikte <clears throat> karlar yağıyormuş arkadaşlar buraya. Çok yüksek rakamlı arkadaşlar. Acayip yüksek dağlar. Şöyle kafanı kaldırmayınca dağın yüksekliğini göremiyorsun. Evet arkadaşlar, Konya bir yarım saat 40 dakika kadar yolumuz kaldı. Bir ihtiyaç molası verelim dedik. 2-3 dakikalık bir moladan sonra tekrar devam edeceğiz. İyi güzel hoştu da yani tatil. Hüseyin biraz rahatsızlandı. Ondan dolayı birazcık mola verdik 2-3 dakikalık. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sonunda çay molamızı verdik. Semaverde çayımızı yapacağız. Karnımızı doyuracağız. Bundan sonra da arkadaşlar zaten durmayız. Direkt Konya'dan sonra yola devam. Konya'ya yakın bir yerde durduk arkadaşlar. Yani şehre 5-10 dakikalık bir yolumuz var. Semaverde çayımızı yapacağız. Kahvaltılarımız var. Karnımızı doyurup sonra yola devam edeceğiz. Bitti Hasan tatili. <laughs> Üzüldük yani. Oh, semaverimizi yaktık arkadaşlar. Çayımız kaynasın. Yemeğimizi yiyelim değil mi Hasan?
Evet.
Acıktık bayağı.
Şu karşıdaki köy bayağı büyükmüş ama Hasan.
Ben kaç camisi var acaba?
Bir tane gözüküyor da. Ama bayağı büyük köy. Konya'nın köyü işte Hasan.
Az önce babam bir tane değil altı tane cami saydı.
İşte helal olsun, adamlar yapmış zamanında. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım Hasan, kahvaltımızı yapalım. <clears throat> Arkadaşlar nereye gidelim, ne yaparsak yapalım. Benim için dağ, orman farklı. Oh, hava mis gibi, semaverde çay. Hasan bu dağda kahvaltı hepsinden zevkli değil mi? Oh. Meşe odunuyla da çayımızı yaptık. Biz çok acıkmışız Hasan. Yol çok acıktırıyor.
Ay.
Dökmeden yok. İyi gezdik arkadaşlar. Allah bağım sağ olsun, Allah razı olsun. Torunlarını aldı, bizi aldı. Tatile getirdi. 3-4 gündür iyi eğlendik. Hafif de yağmur atıştırmaya başladı. Birden soğudu bak. Hasan yağmura yakalanmayalım, hadi çabuk ye. Ne güzel oldu be. Çok şükür.
Çay saya çekilmiyor. Şimdi arkadaşlar birazcık su dökelim. Söyleme sayfa arkadaşlar, biz tükürür de yapardık. <laughs> Şimdi su var. <laughs> Ben suyla yapacağım. Bakın suyu koydukça arkadaşlar nasıl kına rengini aldı. Huu. Ne yapalım? Telefon yok, oyuncak yok. Çobanlık yaparken biz de bunları oyuncak bilirdik.
Ne yapıyorsun amca?
Kına yakıyorum Hasan. Çocukluğumuzun oyuncağı.
Kına mı?
Evet.
Nasıl yapacağız kınayı?
Bak şimdi. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde sürüyoruz. Hasan biz bunu babanla köydeki arkadaşlarla böyle kına yapardık. Sürerdik ellerimize.
Nasıl yaptın bunu?
Suyla şöyle.
Toprakla kullanmadın mı?
Yok yok, bu kendiliğinden.
Taşın üstünde.
Aynen, kendiliğinden taşın üstünde kına oluşmuş. Bakın arkadaşlar. Nasıl oldu? Bir 10 dakika sonra, 15 dakika sonra normal kına rengini alacak bu. Hadi bakalım arkadaşlar, yolumuz uzun. Artık gidiyoruz. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Biraz istirahat ettik. Artık yola düşme vakti geldi. Yolumuz uzun. Evet arkadaşlar. <clears throat> Mevlana Hazretleri'nin yaşadığı şehre geldik sonunda. Konya'dayız. Hafif de yağmur başladı arkadaşlar bu arada. Ben daha önce de Konya'ya geldim arkadaşlar. Güzel şehir. Mevlana Hazretleri'ni de ziyaret etmiştik. Nuna 3. gelişim Konya. Dediğim gibi arkadaşlar, güzel şehir. Seviyorum Konya'yı. Bayağı bir büyük aslında. Konya da büyük arkadaşlar. Güzel şehir. Güzel yağmur başladı arkadaşlar. Başladı bakın. Tam Konya'ya girdik. Yağmur başladı. Zamanımız olsaydı Konya'yı tekrar ziyaret edecektik de maalesef arkadaşlar zamanımız yok. Şimdi bir de bayram dönüşü olduğu için kalabalık olur, trafik. Geceye kalmak istemiyoruz. Zaten yorulduk. 6-7 saattir yol geliyoruz.
Evet arkadaşlar, eve dönüş yaptık, şükürler olsun. Tatili de burada bitirdik. Akşam geç gelmiştim arkadaşlar. Videomu tamamlamaya zaman bulamadım. Hava da kararmıştı. Tabii ki de bir de yol yorgunluğu vardı. Direkt gelir gelmez yattım. Videomu şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Şükürler olsun. Bir sıkıntı çıkmadan tatilimizi tamamladık. Eğlenceliydi arkadaşlar gerçekten de. Daha önce Antalya'ya da gitmemiştim. Bir değişiklik oldu. Çocuklar için de iyi oldu, bizim için de iyi oldu. Eğlenceli bir tatil geçirdik. Allah nasip ederse tekrar gideriz bir yerlere daha. Yaz daha yeni başlıyor arkadaşlar. Bitmedi yani. Bakın arkadaşlar sürprize. Nasıl? <laughs> Ya ben senin ağacını yerim ya. Ben seni yerim ya. Dur lan baba. Elim sırası. Lan. Kış bu kış kış. Len değil. Lan otur şuraya. Bak. Hadi çık bakalım oradan hadi. Hadi çık bakalım oradan. Rıfkı baba oldu arkadaşlar. <laughs> Bu da kızı. Şu tada bak ya maşallah arkadaşlar. Şu tatlıya bir bakın ya. Ana lan çıkamazsın sen oradan. Oğlum haddini bil ya. Haddini bil ya. Haddini bil ya. Sen oradan nasıl çıkacaksın ki? Bücür. Gel buraya, buraya. Buraya gel, buraya, buraya. Ot yiyecekmiş, ot yiyecekmiş. Buraya gel Rıfkı. Şşş. Rıfkı. Şşş. Oradan çıkamazsın. Kesinlikle çıkamazsın. Le. Buraya gel, buraya. <laughs> Şu tipe bakın ya, şu tipe bakın ya. İmkan yok oğlum, sen oradan çıkamazsın. Sen küçüksün. Sen küçüksün. Babasının sesini duydu. Ay, az kaldı. Hadi az kaldı. <laughs> Bakın arkadaşlar, bakın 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 tipe bir bakın, tipe tipe. Tipe bir bakın tipe. Lan. Nerede oğlum baban? Oğlum baban nerede baban? Baban nerede? Bakın arkadaşlar. Nasıl oynuyorlar? <laughs> Sen kocaman mı oldun sen, babam oldun sen? Sen babam oldun oğlum. He? Sen babam oldun. <laughs> Rahatsız etme bak babanı. Ne oldu oğluşum, ne oldu oğluşum? Nasıl oynuyor babasına? Oğlum o baban, ememezsin. Hayır. O senin baban. Buraya gel.
Oğlum benim. Rıfkı nasıl büyüdü arkadaşlar? Kilo aldı. Yani bir yaşını geçti. Maşallah. Dana gibi oldu, dana gibi oldu. <laughs> Yaş küçük çok tatlı ya. Gel oğlum gel. Gel benim oğlum gel. Küçük oğlum gel. Bak oyuncağım var burada gel. <laughs> Bakın arkadaşlar. <laughs> Oyuncağı çok seviyor. Bak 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 burada burada burada. Rıfkı gel sen oyna gel. Luna. <laughs> Koş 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 koş. Yakala. Luna yakala Luna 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 Luna. Sen de anne olacaksın, sen de anne olacaksın. Küçüksün sen daha küçük. Elimi ısıracak. Tut. Rıfkı yakala oğlum. <laughs> Lan rahat bırak babanı lan. Yaramaz bebeler gibi babasının peşinde koşan. Koş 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 koş.